Evet, merhaba. <laughs> Şu an mutfaktayız çünkü ben birkaç gün boyunca böyle neler yediğimi gösterebildiğim kadar göstermek istiyorum. Ee, ben burada İtalya'da olmama rağmen genel olarak kendim yemek pişirdiğim için daha çok Türk yemeği mantığıyla ilerliyorum. Ee, tabii arada pizza, makarna yediğimiz de oluyor. Genel olarak öğle yemeklerini de okulda yediğim için e, makarna kısmını oradan sağlıyorum. Öğle yemeklerinde de okuldakilerde genelde tavuk, yani protein, makarna, salata şeklinde ilerliyorum ama bazen çok kalabalık olunca e, bizim böyle pizza köşemiz de var. Direkt orada fırında pizza yapılıyor ve alabiliyorsunuz. Bazen de oradan pizza alıyorum ama bu haftada maksimum iki kere falan oluyor. Onun dışında genelde ya e, protein, makarna, salata şeklinde ilerliyorum. Bir gün e, direkt o şekilde bütün yemekhaneyi de göstermek istiyorum. Çünkü ben çok beğeniyorum yemekhanelerini genel olarak bizimkindense. E, daha çeşitli oluyor. Şu an evdeyim. E, ilk akşam yemeğiyle başlayacağım. Şu an canım bir e, tavuk pilav çekiyor. Haşlama tavuk, tavuk haşlayacağım birazdan. Pilav yapacağım ama ben burada geçen videoda söylediğim gibi tereyağı kullanmıyorum. Ayçiçek yağını da çok az kullanıyorum. O yüzden genel olarak yaptığım yemeklerde zeytinyağı kullanıyorum. O yüzden pilavı da zeytinyağlı yapacağım. Bir de çok az yapmak istiyorum çünkü e, sonra kalıyor ve ben onu yemiyorum. <laughs> Yani bozuluyor ve çöpe atmak zorunda kalıyorum. İsraf oluyor yani. O yüzden cidden çok tek kişilik bir pilav yapmaya çalışacağım şu an. Bir de canım e, böyle kuru fasulye mezesi çekti. Yani kuru fasulyeyi soğuk bir şekilde yemek istedi. E, o yüzden şu an kuru fasulye de yapıyorum. O şekilde. E, bugün günlerden salı, e, pazar gününe kadar da şekersiz beslenmek istiyorum. E, bunu da istemedenlerimden bir tanesi pazar günü bir gezimiz var ve geziden önce biraz daha vücudumun böyle dinlenmesini istiyorum. Çünkü gezide eminim ki e, tatlı şeyler yiyeceğiz ve zaten yiyeyim de yani o kadar gitmişken oraya. Burada da salçaya en yakın olan şey bu olduğu için genelde salça yerine bunu kullanıyorum. Ve sevdiğim bir diğer şey de fasulyelerin bu kadar böyle büyük olması ve gerçekten çok lezzetliler. Çok küçük de bir salata yapayım dedim. Canım <laughs> soğan yemek de istedi. Yaptığım pilav tam olarak bu kadar çıktı ve bu tabak çok küçük aslında, yani elimi şöyle göstereyim. <laughs> Biraz da fazla az yapmışım. Ee, salata burada e, kuru fasulye oldu ve soğudu. Şu an mükemmel bir kıvamda. Bir adet de yoğurt yiyeceğim. Şimdi Ya bunu da Çaykur Türkiye'den getirmiştim. Burada sanki hiç yeşil çay yokmuş gibi gerçekten. Limon aromalıymış kendisi. Ben yeşil çay içmeye böyle ortaokulda içiyor muydum bilmiyorum ama hani ortaokul lise zamanında falan başladım. O zamanlar hep şey diyorlardı işte yeşil çay için zayıflarsınız. Lisede de böyle diyet yapmaya çalışıyordum. İşte hep derlerdi hani yeşil çay için yeşil çay için günde bir bardak falan diye. İlk zamanlar o kadar hoşlanmıyordum ben yeşil çayın tadından. Ama o kadar beynime yer edinmiş ki bu bilgi. Ben hiçbir zaman içmeyi bırakmadım yani yeşil çayı. Ama artık tadını seviyorum ve gayet isteyerek bir, benim için bir akşam keyfi gibi bir şey oldu artık bu. O yüzden e, bir kupa yeşil çay içeceğim şimdi. <laughs> Diğer sevdiğim şey ise yeşil çayımı içmek için kupa seçmek. Çünkü içtiğim kupalar benim için önemli. O yüzden bugün bu kupayı seçtim. Çayımı içerken şey videosunu izleyeceğim. Daha doğrusu izliyordum. Onu devam ettireceğim izlemeye. Ee, İtalya'da yaşıyorlar, Calabria'da, yani güney kısmında yaşıyorlar. Hangi şehir olduğunu çok anlamadım ama Calabria bölgesinde. E, ailecek yediklerini gösteriyorlar. Bu gerçekten çok doğru. E, her zaman birlikte yemek yiyorlar. Bizdeki gibi böyle işte televizyon açayım da bir şey izleyeyim, işte YouTube'dan bir şey izleyeyim falan yok. Yemek onlar için çok önemli olduğundan hep birlikte toplanıp yemek yiyorlar. Özellikle burada öğle yemekleri çok önemli. Mesela bizde genelde hani işte akşam yemeği için toplanılır. Akşam yemekleri daha önemlidir. En azından benim ailemde ve bende öyle yani. Hani öğlen çünkü insanlar işte olabiliyor, okulda olabiliyor, müsait olamıyorlar. Hani bazen böyle geçiştirdiğimiz bile olur öğle yemeklerini. Ama burada tam tersi, öğle yemeği çok önemli onlar için. Hatta şöyle bazı iş yerleri ve okullar hani sabah öğlen ve öğlen akşam olarak ikiye ayrılıyorlar. Nedeni de bu arada hani insanlar ya evlerine gidip öğle yemeği yiyebilsinler ya da öğle yemeği yiyip evlerinde ondan sonra işe ya da okula gelsinler diyeymiş. Ben mesela bayağı şaşırmıştım bunu duyduğumda. Ee, bir de ben zaten insanların ne yediğini çok merak ediyorum. <laughs> Özellikle hani e, farklı kültürdeki insanların ne yediğini daha çok merak ediyorum. Şu an burada olduğum için buradaki insanların ne yediğini merak ediyorum. O yüzden şimdi e, yeşil çayımı içip izlemeye devam edeceğim. Video zaten kırk dakika mı ne yani, hani çok uzun bir <laughs> video. Ama bayağı çok, çok doğal bir video çekmiş kız. Çok beğendim. Yumurta yemiyorum yani. Kaç gün oldu?
üç dört gün falan olmuştur. Ee, okula gittiğim için genelde sabahları daha hızlı şeyler yiyip e, ya böyle hani e, vasa üstü beyaz peynir atıyorum ağzıma ya da ceviz atıp evden çıkıyorum. O yüzden hani çok kahvaltı yapacak vaktim olmuyor. Ee, okulda öğle yemeği yiyip ilk öğüne başlıyorum. Ama şu an evde olduğum için bugün e, canım yumurtalı bir kahvaltı etmek istedi. O yüzden şimdi onu hazırlayacağım. E, bir paket açılmamış peynirim var, beyaz peynirim. Ama onu kullanmak istemiyorum çünkü zaten dört gün daha evdeyim ve sonra gideceğim ve dört gün içinde onu ben bitiremem. O yüzden böyle e, kaşarım vardı. Aç, e, açılmış pakette kaşarım vardı. O yüzden dedim ki hani kaşarlı omlet yapayım. Bu da son getirdiğim kaşarım. Yani İtalya'ya kaşar getirmek de hani ayrı bir <laughs> boyut ama. Yumurtası biraz sulu mu kaldı onu tam anlayamadım. Hiç sevmem pişmemiş yumurta. Yo, gayet pişmiş gibi. Herhangi bir çiğ yumurta tadı gelmedi.
Come si chiama il cognome?
Sevgi de çok seviyor.
Kızmadım ben.
Nasıl? Çok mu tatlı? Ben manavımı buldum. <laughs>
Baltalayacağım. Tamam kardeşim, ne yapıyorsan yap.
Şimdi mercimek çorbası yapacağım. Ya hem çok seviyorum ben hem de benim <laughs> yani yapabildiğim galiba tek çorba mercimek çorbası. Ya diğerlerini de tariften baka baka yapıyorsun. Hani hiçbir yemeği yapmak aslında zor değil çünkü hani tariften bakıyorsun. Ama bilmiyorum, hep çorba içmek istediğim zaman mercimek çorbası yaparak kendimi tatmin ediyorum. <laughs> Yeterli çorba isteğim gidiyor.
Bayağıdır da yapmamıştım. O yüzden özledim. Ben havuç, patates, soğan yapıyorum. Hani bazen kırmızı biber de koyuyorum. Mesela bazı insanlar da patates koymak yerine un koyuyorlar falan ama ben patatesli seviyorum. Biraz da küçük küçük yapıyorum ki e, hızlı hızlı haşlansın ve hani hemen olsun. Birazcık salça koyuyorum. Yani bu kadar yeter büyük ihtimal.